İddia korkunç. 23 yaşında bir çocuk önce darp edildi, sonra da kurşunlanarak öldürüldü. Onu öldürenlerin uyuşturucu çetesi olduğu değerlendiriliyor. Çünkü cinayetten hemen önce arkadaşlarıyla birlikte uyuşturucu satışına şahit oldu. Fotoğraflarınızı çektik, polise veririz, bir daha yapmayın diye onları uyardığı öne sürülüyor.
Benim yeğenim, benim canım, benim kuzum bir hiç uğruna gitti. Uyuşturucu çetesinde ihbar ettiği için, kendisi müdahale ettiği için maalesef kör kurşuna gitti. Sözün bittiği yer.
Parkta tanık olduğu uyuşturucu satışını ihbar etti. İddiaya göre bu yüzden canından oldu. Olay Ankara'nın Mamak ilçesinde yaşandı.
Doğukan'ın uyuşturucu satanları fark ediyorlar. Fark edince de diyor ki işte buralarda satmayın. İşte bu doğru değil. İleri geri aralarında tartışma oluyor. Tartışmadan sonra bu çeteden gidip ekip topluyorlar. Geliyorlar ve çocuğumu katlediyorlar.
Doğukan Kabak iki arkadaşıyla birlikte araç içinde oturuyordu. Üçü o sırada parkta dört kişi arasında gerçekleşen alışverişi gördü. Uyuşturucu satıldığını öğrenince iddiaya göre aracın fotoğrafını çekerek polise ihbar edeceklerini söylediler. Bunun üzerine araç içindeki zanlılar geri döndü.
İki taraf arasında kavga başladı. 23 yaşındaki Doğukan olay yerinden uzaklaşmak istedi ancak başarılı olamadı. Şüpheli şahıs Doğukan'a iki el ateş etti ve onu yaraladı.
Doğukan Kabak zanlılar tarafından önce darp edildi. Kaçmaya çalışırken de vuruldu. Yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Doğukan Kabak düzenlenen cenaze töreninin ardından bugün toprağa verildi. Kamera kayıtları incelenen olaya ilişkinse 7 şüpheli yakalanarak gözaltına alındı.